Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto para yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. 2022 yılının ilk videosuyla karşınızdayım. Kamerayı açtım, sizlerle birebir iletişim kurmaya çalıştım. 2022'nin ilk videosunun içerisindeyiz. 2022 yılı umarım beni izleyen izlemeyen herkese, bütün kripto para camiasına çok güzel, sağlıklı, huzurlu, bol paralı ve enerjili bir yıl olur. Her ne kadar Türkiye'de içinde bulunduğumuz ekonomide paralı bir yıl lafı çok da inandırıcı gelmese de ben böyle bir yıl olacağını umuyorum. Umarım hepimiz bu kanal içerisinde de çok güzel yatırımlar yaparız. Çok güzel projelere erken giriş fırsatları yakalarız. Ve hep birlikte umarım 2022'yi çok güzel tamamlarız. Ben de elimden geldiğince yılbaşını boş geçirmemeye çalıştım. Beni Twitter üzerinden takip ediyorsanız bir iPhone 13 çekilişi başlatmıştım yılbaşına özel. iPhone 13'ün siparişini verdim. Elime geldiğinde artık çekiliş tamamlayıp sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda beni sosyal medyadan takip ediyorsanız da yılbaşında Avrupa'daydım, yurt dışındaydım. Hem biraz kafa dağıtmak için hem bazı işlerim vardı, bunları tamamlamak için ufak bir Avrupa seyahati yaptım yani. Ve oradayken de Türkiye'de gerçekten çok çok pahalı olan kripto para camiasının ve dünyanın yavaş yavaş çok hızlı bir şekilde girmiş olduğu Metaverse evreniyle alakalı Oculus'un Quest 2 gözlüğünden almıştım. Türkiye'de fiyatları inanılmaz yüksek, orada fiyatları biraz daha makuldü. Ben kendime zaten bir tane almak istiyordum. Bu vesileyle bir tane daha aldım ve bunu sizlerden birine hediye edeceğim. Bunu da Twitter üzerinden yapıyorum. Eğer Twitter'dan beni takip etmiyorsanız veya bu çekilişlere katılmadıysanız bence kesinlikle katılın. Belki size çıkar. Belki de çok güzel bir şey vesile olurum demek istiyorum. Şimdi hız kesmeden ekran kaydımı başlatayım. Bu dün Bitcoin'in 42.000 dolarlara kadar gerilemesinin sebeplerini inceleyelim. Teknik bir analiz yapalım. Aynı şekilde temel bir analiz yapalım. Ve gelişmelerden sizlere haberdar edeyim. Hız kesmeden ekranımı paylaşıyorum. Evet, ilk olarak bir Bitcoin grafiğimizi açalım. Bildiğiniz gibi Bitcoin gerçekten 2 aydır çok verimsiz bir süreç geçiriyor. Aslında sadece Bitcoin değil, genel olarak kripto para ekosistemi diyebiliriz. Çok büyük bir yatay trendin içerisindeyiz. Hatta düşen trendlere de dönüşüyor bugün geçtikçe. Fakat Aralık ayı tamamen bizler için 42.000 dolarla 50.000 dolar arasında sürekli zigzag çizmesiyle geçti. Onun öncesinde de çok farklı değişen bir şey yok. Kasım'ın başından beri de 67.000 dolarlardan bir düşen trendin içerisindeydik. Gerçekten çok sıkıcı süreçlerin içerisindeyiz aslına bakarsanız ve bu süreç içerisinde bir yukarı bir aşağı zigzag çizerken tetiklenen bir haberle birlikte 42.000 dolarlara kadar geriledi Bitcoin. Ne bu haber? Fed'in kararı haberi. Bitcoin'in fiyatı 43.000 doların altına indi. Fed'in planı panik oluşturdu. Bitcoin dahil olmak üzere kripto para piyasasının geneli 6 Ocak tarihine kadar keskin düşüşlerle başladı. Fed'in bilançoda daralmaya gitmesi ve 2022 yılı içinde faiz oranlarını arttırma konusunda kararlı adımlar atması riskli varlıklara, yani en başta Bitcoin gibi kripto paralara olan ilgiyi düşürdü. Nereden baksanız bir saat gibi kısa bir süre içerisinde 222 milyon doların üzerinde pozisyon kapatıldı. Tam bu haber geldi, pozisyonlar kapatıldı, Bitcoin bir düşüş eğilimine girdi. Bir de bunun yanında Kazakistan'ın internet haberi geldi. Kazakistan'da tamamen internetler kesilerek Bitcoin hash oranında %13 gibi büyük bir gerilemeye yol açtı bu durum. Dolayısıyla bu durumda ülkedeki Bitcoin madenciliği faaliyetlerine de çok ciddi bir zarar gösterdi. Nereden baksanız 205.000 PH'tan 177.000 PH'a kadar geriledi. Bu arada bu çok ciddi bir haber gibi gözükmeyebilir sizlere fakat Kazakistan Bitcoin ağındaki faaliyetlerin %18'ini kapsıyor. Çok ciddi bir sayı aslına bakarsanız. Ard arda bu tarz iki haberin gelmesi Bitcoin fiyatına da dönelim bir yandan. Bitcoin'in fiyatını 46.000 47.000 dolar civarlarından birden 42.000 dolarlara kadar geriletti. Şimdi dünkü düşüşün sebeplerinden az çok bahsettik fakat ben genel bir Bitcoin analizi de yapmak istiyorum bu video içerisinde. Bu grafiği nereden baksanız 2 aydır her Bitcoin teknik analiz videomda gösterdiğim grafik. Değişen hiçbir şey yok. Ve burada bizim yeşille çizdiğimiz çok çok inanılmaz güçlü bir destek seviyesi olan 42.500 ile 39.000 38.800 civarlarına kadar bir destek bölümümüz vardı. Bu destek bölümü daha önce birçok kez Bitcoin grafiğinde destek görevi görmüş, direnç görevi görmüş çok önemli noktalardan bir tanesi. Ve dünkü düşüşle birlikte de aynı ocağın başındaki ani düşüşte de olduğu gibi çok güzel bir iğne attı. Buradan desteğini buldu. Şimdi benim zamanında birçok yazılımcı arkadaşımla birlikte oluşturduğum bir algoritmam var. Bu algoritma gerçekten çok başarılı. En azından benim işlemlerimde çok işe yarıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki bu algoritmayı niye bizle paylaşmıyorsun? Hani neden herkes faydalanmıyor bundan? Buna şöyle bir açıklık getirmek istiyorum. Bunu bana özelden de çok fazla kişi yazıyor. Videolarımda algoritmam var diyorum fakat neden bunu paylaşmıyorum? Ben bir algoritmanın özellikle de kendi üretimimiz olan bir yazılımın paylaşılması taraftarı değilim kimseyle. Çünkü ben o algoritma ile birlikte gelen sinyalleri oturup tekrardan inceliyorum ve ona göre hareket ediyorum. Fakat ben bunu tamamen herkese açık bir şekilde paylaşsam, herkes bu algoritmayı kullansa, evet çok güzel trade'ler de yapılabilir fakat sonuçta işin içinde bir yapay zeka gibi bir durum olduğu için çok da bu sektöre hakim olmayan insanlar, bodozlama giren insanlar, bodozlama kullanmaya çalışan insanlar her sinyali kullanır, her hareketi kullanır ve çok büyük zararlara da yol açabilir. Dolayısıyla benim de dediğim gibi ben bu sinyal geldikten sonra oturup manuel olarak kendi bilgimle bunu tekrardan analiz yapıyorum ve bunun sonucunda da gruplarımda paylaşıyorum. Özellikle spot grubumda şöyle bir paylaşım yaptım. Nereden baksanız 2 hafta önce. Algoritmam içerisinde sarı bayrak ve kırmızı bayraklarım var. Bu algoritma sarı bayrak yaktığı zaman Bitcoin fiyatında bir hacimlenme var. Birçok farklı indikatör aynı anda pozitif sinyaller veriyor ve yükselme ihtimali yüksek demek oluyor. Algoritma bu sarı bayrağı nereden baksanız 2 hafta önce ortalama 45 bin dolar civarlarında yaktı ve ben bunu hemen grubumda paylaştım. Fakat 2 gün sonra tekrardan 47 bin 48 bin dolarlara geldiğinde bir kırmızı bayrak yaktı. Bu kırmızı bayrağın anlamı da bir hacimsizlik var, bir uyumsuzluk var. Fiyatın gerileme ihtimali çok yüksek. Güvenli limanlarda, stable coinlerde beklemek daha avantajlı gibi bir anlam içeriyor. Hemen bunu da paylaştım. Bunu da paylaştım. Dediğim gibi 47 bin dolar civarındaydı Bitcoin. Bu algoritma da bizi 47 bin dolarda Bitcoin'in düşebileceğine karşı uyardı ve bunu değerlendiren kişiler de stable coinlerde veya farklı yatırım araçlarında parasını güvenli limana çekti. İyi ki de çekmişiz. 47 bin dolarlardan 42 bin dolarlara kadar gelen Bir düşüşün içerisindeyiz şu an için. Peki bu saatten sonra ne olabilir? 2022 yılında Bitcoin'e neler olacak? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ben şahsi olarak 2021'de yaşanan bu yükselişin 2022'de aynı denle devam edeceğini çok düşünmüyorum. Benim için, daha doğrusu bildiğiniz gibi belli bir döngü var kripto para sektöründe. Nasıl bir döngü? Bitcoin'de halvingler olduğu zaman, yani blok ödülü yarılanmaları olduktan belli bir süre sonra Bitcoin bir hype yapıyor. 2020 yılının sonunda da bu şekilde oldu. 2020 yılındaki halvingden sonra 2020 sonlarına doğru Bitcoin'den çok güzel bir hype geldi ve hala bu hype'ın, bu boğa sezonunun içerisindeyiz. Benim için boğa sezonu gerçekten 2022'nin ilk çeyreği, belki ilk çeyreğinin biraz daha ilerisinde, yani yaz aylarına gelmeden tamamlanacağını düşünüyordum. Hatta bu süreç içerisindeki hedeflerimi de Twitter'dan paylaşmıştım. 85 bin, 90-95 bin dolarlara kadar yükselebilen bir grafik görebileceğimizi düşünüyordum. Hala da bunun arkasındayım. Hala Bitcoin'in gerekli gücü 42 bin, 43 bin dolarlardan, belki 39 bin dolarlardan alabileceği yönündeyim. Ki zaten VPVR verilerine baktığımız zaman da en güçlü desteğin, hatta şu an için direnç görevi gören 47 bin dolarlarda, daha sonrasında 38 bin dolarlar, 37 bin dolarlar, daha sonrasında 33 bin dolarlar olduğunu görüyoruz. Yani Bitcoin bu seviyelerden bir yerden bir desteğini çok güzel bir şekilde bulup tekrardan yoluna devam edecek gibi düşünüyorum ben şahsen. Açtığım bütün işlemleri katıl grubumda paylaşıyorum. Bitcoin long işlemimiz ve Ethereum long işlemimiz vardı mesela. Hala emirlerimizle bekliyoruz. Çok güzel seviyelerde emirlerimiz var. Aynı şekilde spot işlem grubumda da yaptığım bütün spot işlemlerini sizlerle paylaşıyorum. Orada da çok güzel altcoin'lerden çok hızlı ve güzel vurkaçlar yapabiliyoruz. %30, %40 karlar yakalayabiliyoruz. Bitcoin grafiğinde durum bu şekilde. Dominansa ufaktan bir değinmek istiyorum. Dominans benim beklediğim bu güçlü destek 40 seviyesinin 40.45 seviyelerinin altına bir iğne attı. Daha önceden de çizdiğimiz bu inanılmaz güzel bölgenin içerisine altcoin sezonu bölgesinden tekrardan bir tepkisini alarak yukarı yönlü hareket etti. Burada tabi oluşabilecek formasyonlar var. Tekrardan 40-45 seviyesinden bir sekme yapıp tekrardan yukarı yönlü bir hareket yapabilir ki bu da Bitcoin'e yarayacak bir durum. Bitcoin'de yeni zirveler getirebilir veya buralardan tekrardan aşağı yönlü bir hareket yaparak 39-40 seviyelerine tekrardan tekrardan dokunabilir. Belki de aşağısını kırabilir. Bu da bizlerde altcoin'lerde güzel sonuçlar yaratacak gibi düşünüyorum. Çok güzel günlerin çok yakın olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle yapayım. Çok güzel günlerin çok yakın olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de bu şekilde düşünüyorsunuzdur. Bu arada sizlerin yorumlarını çok merak ediyorum. 2022 yılında Bitcoin'den ne bekliyorsunuz? Daha da yükseliş mi gelecek? Yoksa bu seviyeler bir yıl boyunca devam mı edecek? Yoksa çok ciddi bir düşüş mü bekliyorsunuz? Bunları lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda sosyal medyalarımdan beni ani paylaşımlarım veya yaptığım çekilişler için takip edebilirsiniz. Twitter linkim ekranın sol alt kısmında, Atamert yazarak direkt gidebilirsiniz. t.me/atamertuysaler'den Telegram grubuma gelebilirsiniz. TikTok'ta da varım, Atamert Uysaler 0 yazarak beni oradan da takip edebilirsiniz. Instagram'da Atamert Uysaler yazabilirsiniz. Her yerden beni bulabilirsiniz kolaylıkça. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beni desteklemek için kanalıma abone olmayı ve yan taraftaki zil butonuna basmayı unutmayın. Gönlünüzden geçen bir yorumu da yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.